Senin için almıştım. Düğünün için benden bir hediye olsun istedim.
Nereye gitti Naris?
O benim yanımda. Adamcağız çok yorulmuş. Şimdi uyuyor.
Bu senin ceketin. Ayla'nın evinden çıkarken unutmuşsun.
Bu kadar küçük bir şeyden, bu kadar kötü düşünceyi nasıl çıkardın?
Ben senin için evdeki karınım. Beni burada bırakıp aşkı dışarıda arıyormuşsun.
Ayşe! Sen bana duyduğun güveni kaybetmişsin. Ve aslında çok haklısın. Aradaki güven kaybolduğunda en büyük, en güçlü aşklar bile kumdan kalelere dönüşür. Bugün öyle oldu.
Senindir Sol Yanım yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.